Merhaba, ben Selçuk Çetiner. Bugün, korkulu rüyaların hayata etkisi ve dersleri konusunu ele alacağız. Rüyalar, insanın bilinçaltına açılan bir kapı gibidir. Özellikle korkulu rüyalar, çoğu zaman bizi huzursuz etse de, aslında ruhsal, zihinsel ve duygusal durumumuz hakkında bize çok şey anlatır. Bu tür rüyalar, yüzleşmekten kaçındığımız korkularımızı, bilinçaltımıza ittiğimiz sorunları ve hatta geleceğe yönelik endişelerimizi yansıtabilir. Aynı zamanda, korkulu rüyalar bize hayat hakkında önemli dersler sunabilir ve kendimizi daha iyi tanımamıza yardımcı olabilir. İnsanların korkulu rüyalar görmesinin temel nedeni, bilinçaltında biriken bastırılmış duygulardır. Günlük hayatta karşılaştığımız stres, kaygı ve korkular, çoğu zaman bilinçli olarak ele alınmaz. Bunun yerine, zihnimiz bu duyguları bilinçaltımıza iter. Ancak uyku sırasında, zihnin bu savunma mekanizmaları zayıflar ve bilinçaltında biriken duygular rüyalar aracılığıyla yüzeye çıkar. Bu nedenle, korkulu rüyalar genellikle iç dünyamızdaki çatışmaların ve çözülmemiş meselelerin bir yansımasıdır. Korkulu rüyalar, hayatta yüzleşmekten kaçındığımız konulara dikkat çeker. Örneğin, sürekli olarak bir tehlikeden kaçtığınız bir rüya, gerçek hayatta kaçındığınız bir sorunu temsil edebilir. Bu tür rüyalar, bilinçaltımızın bizi bu sorunlarla yüzleşmeye teşvik etme yoludur. Rüyanın rahatsız edici doğası, aslında bizi harekete geçirmek ve bir şeyleri değiştirmek için bir çağrı niteliğindedir. Bu yüzden, korkulu rüyaları sadece korkutucu bir deneyim olarak değil, aynı zamanda bir uyarı ya da rehber olarak görmek önemlidir. Korkulu rüyaların hayatımıza etkilerinden biri, bizi düşünmeye ve sorgulamaya yönlendirmesidir. Rüyaların içeriği, çoğu zaman kendimize sormamız gereken soruların ipuçlarını taşır. Örneğin, bir rüyada sürekli düşmek ya da kontrolü kaybetmek, gerçek hayatta kontrol etmeye çalıştığınız bir durumu ya da güven kaybını yansıtabilir. Bu tür rüyalar, hayatımızdaki eksikliklere, endişelere ya da çözüme ihtiyaç duyan konulara dikkat çeker. Bu yüzden, korkulu bir rüya gördüğünüzde, rüyanın sembollerini ve hissettirdiği duyguları incelemek, onun size hangi mesajları vermeye çalıştığını anlamak için önemlidir. Korkulu rüyaların bir diğer etkisi, duygusal bir boşalma sağlamalarıdır. Günlük hayatta bastırdığımız korkular, öfke ya da üzüntü gibi duygular, rüyalar sırasında açığa çıkar. Bu durum, zihnimizin ve bedenimizin bu duyguları işlemeye ve onlardan arınmaya çalıştığını gösterir. Örneğin, bir kayıp ya da travma yaşayan bir kişinin korkulu rüyalar görmesi, o travmayı bilinçaltında işlediğinin bir işareti olabilir. Bu süreç, duygusal bir iyileşmenin başlangıcı olabilir. Korkulu rüyalar, bize önemli dersler de sunar.
Öncelikle, hayatın zorlukları ve belirsizlikleriyle nasıl başa çıktığımızı değerlendirme fırsatı verir. Rüyada karşılaştığımız korkular, gerçek hayatta bizi neyin etkilediğine dair bir aynadır. Bu aynaya bakarak, korkularımızın kaynağını keşfedebilir ve onlarla yüzleşmek için adımlar atabiliriz. Örneğin, bir rüyada sürekli bir tehditten kaçtığınızı görüyorsanız, gerçek hayatta kaçındığınız bir sorunu çözmek için harekete geçmeniz gerektiğini fark edebilirsiniz. Korkulu rüyalar aynı zamanda cesaret ve dayanıklılık geliştirmenin bir yolu olabilir. Bir rüyada karşılaştığınız bir tehlikeyle yüzleşmek ya da ondan kurtulmak, bilinçaltınızın sizin çözüm yolları aradığını gösterir. Bu tür rüyalar, bilinçli hayatınızda da zorluklarla nasıl başa çıkabileceğiniz konusunda size ipuçları verebilir. Örneğin, bir rüyada tehlikeden kaçmak yerine onunla yüzleştiğinizi görmek, gerçek hayatta da korkularınıza karşı daha güçlü olabileceğinizi gösterebilir. Son olarak, korkulu rüyalar, insanın hayatla olan bağını ve kendi içsel gücünü yeniden keşfetmesine yardımcı olabilir. Her rüya, bilinçaltımızın bize anlattığı bir hikayedir. Bu hikayeleri anlamak ve onlardan ders çıkarmak, kendimizi daha iyi tanımamıza ve hayatımızda daha bilinçli adımlar atmamıza olanak sağlar. Rüyalardan alınan dersler, sadece korkularımızı değil, aynı zamanda potansiyelimizi de fark etmemizi sağlar. Sonuç olarak, korkulu rüyalar sadece rahatsız edici bir deneyim değildir. Aynı zamanda iç dünyamızı anlamamız ve hayatımızdaki sorunlarla yüzleşmemiz için bir fırsattır. Bu rüyalar, bize korkularımızın kaynağını gösterir, onlarla başa çıkmamız için ipuçları verir ve kendimizi geliştirmemiz için bir rehberlik sunar. Her rüya, hayatımızda daha bilinçli, daha cesur ve daha güçlü bir birey olmamız için bir davettir. Unutmayın ki, korkulu rüyalar bile bize bir şeyler öğretmek ve bizi ileriye taşımak için vardır.